İnsanlık tarihini yeniden şekillendiren ve bilim insanlarını şaşkına çeviren bir yapıdan bahsedeceğiz. Bizim topraklarımızda bulunan Göbeklitepe. Bu yapı gerçekten ne anlama geliyor? Üzerindeki hayvan figürleri birer mit mi yoksa bize ulaşan mesajlar mı? Daha da ilginci neden 12 bin yıl önce inşa edildi ve daha daha ilginç olanı ise sonradan bilinçli olarak neden onu yapanlar tarafından gömüldü? İlk günden günümüze kadar gelen zaman diliminde ne kadar alanda bir kazı çalışması yapıldı? Hangi ülkeler bu kazı çalışmasına katıldı? Ve Göbekli Tepe'nin Kabe ile olan ilginç bağlantısı neydi? Göbekli Tepe'nin arkasında ne gibi sırlar yatıyor? Bu videoda bunlara değineceğiz. Ama videoya geçmeden önce değerli yorumlarınız, beğenileriniz ve abonelikleriniz benim için çok önemli. 1994 yılında Alman arkeolog Klaus Schmidt, Şanlıurfa yakınlarında sıradan bir höyük zannettiği bir alanı kazmaya başladı. Ancak burası tarih kitaplarını baştan yazdıracak kadar önemliydi. Çünkü Göbeklitepe Mısır piramitlerinden 7000 yıl, İngiltere'deki Stonehenge'den tam 6000 yıl daha eskiydi. Bu keşif şu ana kadar bildiğimiz tüm tarihsel gelişimi tersine çevirdi. Çünkü bilim insanları önce tarım, sonra yerleşik hayat, ardından büyük yapıların inşası gelir diyordu. Ama Göbeklitepe daha tarımın bile yeni başladığı bir dönemde inşa edilmişti. Yani insanlar önce inanç için bir araya gelmiş, sonra tarıma geçmişlerdi. Burada ekstra bir bilgi vermek istiyorum. İnsanlığın tarıma geçmesi bölgeden bölgeye değişirken bereketli hilal denilen içinde Türkiye, Irak, İran, Suriye olan bölgelerde tarımın milattan önce 10.000 yıl önce başladığı biliniyor. Yani Göbeklitepe inşa edenler avcı toplayıcı bir yaşam tarzına sahipti. Ama aynı zamanda ilk tarımsal faaliyetlerin de izleri bu dönemde görülmeye başlamıştı. Ve çevrede yapılan araştırmalarda yabani tahılların toplanıp işlendiğine ve insanların buğday gibi bitkileri kontrollü şekilde yetiştirmeye başladığına dair kanıtlar bulundu. Yani Göbekli Tepe'nin inşa edilmesi insanların avcı toplayıcılıkla tarıma geçişinin tam ortasına denk geliyordu. Ve bu durum önemli çünkü Göbekli Tepe'nin neden inşa edildiğine dair bazı teorileri de etkiliyor. Bazı araştırmacılar insanların tarımdan önce büyük ritüel alanları inşa ettiğini ve tapınakların toplulukları bir araya getirme işlevi gördüğünü öne sürüyor. Hatta tarımın büyük kalabalıkları besleme ihtiyacından doğduğunu da iddia ediyor. Hatırlatmam gerekir ki bugüne kadar bildiğimiz ve bilim insanlarının bize söylediği önce tarım, sonra yerleşik hayat, daha sonra büyük yapıların inşasıydı.
Ama Göbeklitepe halkı için bu durum tam tersine işlemişti. Şimdi gelelim Kabe ve Göbekli Tepe'nin arasındaki ufak bağlantıya. Kabe'nin çevresinde tavaf saat yönünün tersine yapılır. Tıpkı gezegenlerin ve galaksilerin dönüşü gibi. Ancak Göbekli Tepe'deki taş sütunlar saat yönünde dönen bir düzen içinde dizilmiş gibi görünüyor. Bu bilinçli olarak tasarlanmış bir yapı olabilir. Bazı araştırmacılar bunun inanç sistemindeki değişimin bir göstergesi olduğunu öne sürüyor. Göbeklitepe çok eski bir inanç sistemine ait olabilir ve sonrasında gelen uygarlıklarla birlikte bu sistem tersine dönmüş olabilir. Bu konu üzerine yapılmış çok fazla akademik çalışma olmamakla birlikte bazı ezoterik teoriler Göbekli Tepe'nin Kabe'den önceki bir kutsal merkez olduğunu öne sürüyor ve eski ritüellerin burada farklı bir yönde icra edildiği düşünülüyor. Ancak bu hipotezlerin kesin bir kanıtı bulunmuyor. Bu detay Göbekli Tepe'nin sadece bir tapınak değil, aynı zamanda astronomik ve kozmolojik bir yapıyla bağlantılı olabileceğini de düşündürüyor. Orayı anlamak için birazcık da o dönemdeki Göbeklitepe halkını tanıyalım. Öncelikle tam anlamıyla yerleşik hayata geçmemişlerdi. Çevrede yapılan araştırmalarda insanların avcılık ve toplayıcılıkla beslendiğini gösteriyor. Bölgede bulunan hayvan kemikleri, özellikle yaban öküzü, kuzu ve çeşitli kuş türleri avladıkları ortaya çıktı. Ayrıca yabani baklagilleri de topladıklarına dair kanıtlar var. Göbekli Tepe'nin bir tapınak merkezi olarak düşünüldüğünü söylemiştik. Bunu destekleyenler ise burada bulunan T şeklindeki sütunlar, insan ve hayvan figürleri, semboller bu insanların ritüelistik bir inanca sahip olduğunu düşündürüyor. Ve bu ihtimaller göz önünde bulundurularak bu insanların bu merkeze gelip toplu bir şekilde ritüel eşliğinde inançlarını yaşadıkları düşünülüyor. Bu insanlar tarıma geçiş sürecindeydi. Yapılan araştırmalarda buğday ve diğer baklagilleri bu dönemde evcilleştirmeye çalıştıkları ortaya çıktı. Göbekli Tepe'nin kendisi bir yerleşim yeri değildi. Daha çok bir tapınak merkezi gibi görünüyordu. Bu yüzden burada yaşayan insanlar büyük ihtimalle yarı göçebe bir hayat sürüyor ve belirli zamanlarda buraya toplanarak törenler düzenliyorlardı. Yakın çevrede geçici yaşam alanlarına dair izler de bulundu. Buradaki insanlar gelişmiş bir işçilik ve organizasyon yeteneğine sahiplerdi. Böyle bir tapınağın inşa edilmesi için insanların iyi organize ediliyor olması gerekiyor. Orada bulunan devasa sütunları kesmek, oraya yerleştirmek muazzam bir mühendislik ve iş bölümü gerektiriyordu. Bu da orada yaşayan topluluğun belirli bir düzen içerisinde hareket ettiğini gösteriyor. Seramik kullanımı ve metal işçiliği yoktu. Bu dönem Neolitik çağın başları olduğu için henüz seramik kaplar ve metal araçlar kullanılmıyordu. Araç gereç olarak taş, kemik, ahşap malzemeler kullanılıyordu. Peki Göbekli Tepe'yi gizemli kılan oradaki sütunlar ve sütunların üzerindeki semboller ne anlama geliyordu? Göbekli Tepe'de şu ana kadar 200'den fazla sütun olduğu düşünülüyor.
Ancak en dikkat çekici olanlar T şeklindeki dev taş sütunlar. Her biri 3 ile 6 metre yüksekliğinde ve 40 ile 60 ton ağırlığında. Ki düşünün, Mısır piramitlerindeki blokların ağırlığı 20 tondu. Peki o dönemde henüz tekerlek bile yokken bu devasa taşlar oraya nasıl yerleştirildi? Bu T şeklindeki sütunların insanları temsil ettiği düşünülüyor. Bazılarının üzerinde eller ve kollar işlenmiş, bu buranın bir tapınak olduğunu destekler nitelikte. Ve üzerlerindeki hayvan figürleri çok dikkat çekici. Kartallar, akrepler, yılanlar, bunlar sadece birer süs mü yoksa bir mesaj niteliğinde mi? Ki bana bir mesaj niteliğinde gibi geliyor. Bu sütunların da en ilginç olanı ise Akbaba sütunu. Bu taşta başsız bir insan figürü ve gökyüzünde akbabalar yer alıyor. Bazı araştırmacılar bunun ruhların göğe yükselişini simgelediğini düşünüyor. Ancak daha çarpıcı bir teori var. Bu taş büyük bir göktaşı çarpmasını anlatıyor olabilir. Akbabalar eski toplumlarda ölüm ve ruhun göğe yükselişiyle ilişkilendirilirdi. Daha da ilginç bir detay var. Göbekli Tepe'deki taşlar gökyüzüne göre hizalanmış durumda. Yani burası aynı zamanda bir astronomi gözlem merkezi de olabilir. Şimdi gelelim benim en çok merak ettiğim kısma. Tamam, bir nedenle bu yapı yapıldı. Ama neden daha sonra onu yapanlar tarafından gömüldü? Şu ana kadar keşfedilen hiçbir tapınak insanlar tarafından bilinçli bir şekilde gömülmemişti. Ama Göbeklitepe bizzat onu inşa edenler tarafından üstü örtülerek terk edilmişti. Peki neden? İşte burada 3 önemli soru sorabiliriz. Belki siz de bu soruları çoğaltırsınız. Belki de büyük bir felaket yaşandı ve insanlar burayı gizleme ihtiyacı hissetti. Ya da inanç sistemleri değişti. Yeni bir din veya inanış ortaya çıktı ve bu yapı artık kutsal görülmedi. Bir diğer soru ise astronomik bir olay yaşandı. Göktaşı çarpması veya büyük bir iklim değişikliği gibi bir olay yaşanmış olabilir. Peki şu an kazıdaki güncel durum ne? 1995 yılında başlayan bu kazı tam 30 senedir devam ediyor ve sadece %10'luk bir kısmı gün yüzüne çıkartılmış durumda. Uzmanlar ise bu kazıların 60 yıl daha devam edeceğini öngörüyor. Göbeklitepe kazıları Alman Arkeoloji Enstitüsü başta olmak üzere birçok uluslararası ekip tarafından yürütülüyor. Türkiye'den ve dünyadan farklı ülkelerden arkeologlar bu kadim sırrı çözmeye çalışıyor. Ama bazılarına göre ise bu kazıda elde edilen bazı bilgiler gizleniyor. Gelelim Göbeklitepe hakkındaki bazı teorilere. Yine her zamanki gibi baş teorimiz uzaylılar. Yine aynı şekilde piramitlerde olduğu gibi bu yapıların da insan eliyle inşa edilmesinin mümkün olmadığı söyleniyor. O yüzden bu yapının da dünya dışı varlıklar tarafından yapıldığı veya yardım edildiği teorisi gündemde. Hatta sütunlardaki bazı figürlerin de astronot Kıyafetli figürlerden oluştuğu söyleniyor. Bir diğer teori gökyüzü haritası teorisi. Bazı araştırmacılar Göbekli Tepe'nin takım yıldızlarla birebir uyumlu şekilde inşa edildiğini gösteriyor. Özellikle Akrep, Yay ve Aslan Burcu takım yıldızlarıyla örtüştüğü tespit edilmiş durumda. Bu da buranın bir tür göksel harita veya takvim olduğu teorisini güçlendiriyor. Bir diğer teori ise ve benim de acaba mı diyeceğim bir teori, Büyük Tufan ve Kayıp Medeniyetler teorisi. Bazı araştırmacılar Göbekli Tepe'nin Nuh Tufanı'ndan önce yaşayan bir medeniyete ait kalıntılar olduğunu söylüyor. Bu teoriye göre büyük bir felaket yaşandı ve insanlar burayı bilinçli olarak gömdü. Burası tufandan önceki gelişmiş bir uygarlığın izlerini taşıyor olabilir. Belki de Atlantis veya Mu uygarlığı gibi kayıp bir medeniyetin tapınağıydı. Bir diğer teori ise buradaki yapılar gelecekteki insanlara bir uyarı niteliğindeydi ve içinde derin mesajlar barındırıyordu. Bazı araştırmacılar buradaki hayvan figürlerinin gökyüzündeki kozmik olayları temsil ettiğini ve büyük bir meteor çarpması veya küresel felaketi haber verdiğini düşünüyor. Belki de 12 bin yıl önce yaşanan bir olay insanlık için bir uyarıydı. Sonuç olarak Göbekli Tepe bize şunları gösterdi. İnsanlık tarihi düşündüğümüzden çok daha eski ve gizemli. Burası sadece bir tapınak değil, geçmişteki insanların bize bıraktığı bir mesaj. Peki bizler bu mesajları çözebilecek miyiz? Ama belki de Göbekli Tepe çözülmek için zamanını bekliyordur.